Selamlar hepinize. Bu derste yine prepositions işleyeceğiz. Yine yerlerden bahsederken kullandığımız prepositionlar olacak bunlar. Bir önceki derste, hatta 2-3 derste nerede olduğunu söylerken kullanmıştık. Yani sadece in, on, at kullanmıştık ve d, da anlamını veriyordu. Yani şurada, burada derken kullandığımız yapılar vardı. Burada ise bir nesne diğer nesnenin önünde, arkasında, altında, üstünde gibi şeyler kullanacağız. Yaklaşık bir 10 tane var sanırım bu ünitede. Bir sonraki ünitede de var. Hatta onlar biraz daha bile zor. Yani bunlar daha yaygın duyduğunuz şeyler ama onlar genelde duyduğunuz zaman anlamını bilmediğiniz kelimeler olabilir. İkisini de çok iyi çalışmaya çalışın. Sadece anlamlarını bilmek yetmez tabii ki. Cümle içerisinde nasıl kullandığımızı da göstereceğim. Öncelikle sizden şunu istiyorum. Önünüze kalemler olur, silgiler olur. Yani şöyle 5-6 tane nesne alın ki kendiniz görselle bunu yapmaya çalışın. Burada resimlerle vermiş, insanlar vermiş burada. A, B, C, D, E diye şey yapmış, label'lamış, etiketlemiş. İşte B, ne diyeceğiz? B, D'nin arkasında diyeceğiz mesela. Bunun gibi şeyler kullanacağız. Bunu yaparken siz de lütfen daha verimli olması için, akılda kalıcı olması için önünüze birkaç nesne alayım. Birkaç demeyeyim, 7-8 tane en az olsun. Önüne, arkasına, arasına gibi şeyler kullanacağız çünkü. Onları kendiniz yapmaya çalışın. Çok daha iyi olur. Şimdi sırasıyla başlayalım. A, B diye vermiş. Vermesinin tek sebebi prepozisyonları ayırmak istemesi. İlkinde next to, beside, between, in front of ve behind var. Next to yan yana demek, yanında demek. Beside da yanında demek. Between arasında demek. In front of önünde, behind ise arkasında demek. Böyle söyleyince tabii ki de aklınızda kalmıyor. O yüzden bunu görsellerle halletmeye çalışacağız. Dediğim gibi A, B, C, D, E diye insanlar vermiş burada. Demiş ki A is next to B. A, B'nin yanında demek yani A, B'nin yanında. Or A is beside B. Next to, beside, yan yana, yanında demek. İkisi de aynı. Sonrasında B is between A and C. Arasında gördüğünüz gibi B is between A and C. Dikkat edin. Bir am is are yapısı var burada. Ya bir normal fiil olması lazım. Is standing diyebilir. Duruyor demek. Veya is sitting oturuyor demek. Eğer duruyor, oturuyor demek istemiyorsanız, sadece yanında, önünde, arkasında demek istiyorsanız da bir be fiili kullanmak zorundasınız. Üçüncü tekil şahıslar için bu is'dir. Üçüncü çoğul şahıslar için are'dır. Onlara çok dikkat edin lütfen. Ne dedik? B is between A and C. D is in front of B. Where are you D? D, D, D. This is D. D is in front of B. Türkçelerini söylemeyeyim. Kendiniz nerede olduğunu tahmin etmeye çalışın. D and B. E is behind B. E and B.
E is behind B. Dediğim gibi bunları hemen şimdi kalemlerle veya silgilerle yapmaya çalışın. Also demiş ayrıca A is on the left. Solda demek. C is on the right. On the diye kullanıyorum, dikkat edin. B is in the middle. B ortada. Grubun ortasında demek isterseniz, yani bir şeyin ortasında demek isterseniz of'la kullanırsınız. Normalde tek başına in the middle ortada. In the middle of the group derseniz grubun ortasında demiş olursunuz. Sonrasındaki B bölümünde opposite in front of veriyor. Bu otobüste oturuyor bu insanlar. A is sitting in front of B. A, B. A is sitting oturuyor. Ya da sadece A is in front of B de diyebilirsiniz. A, B'nin önünde demiş olursunuz. Önünde oturuyor demek için A is sitting diye kullanırsınız. A is sitting in front of B dedik. A is sitting opposite C. Opposite karşısında. C is sitting opposite A şeklinde. Tabii ki birbirlerinin karşısındalar. O yüzden opposite diye kullanıyoruz. By. By çok karıştırılır. By, next to ve beside ile aynı şey aslında. Yanında demek. Ama aynı zamanda kenarında anlamı da katıyor. Ama kenarında derken şöyle kenarında. By the river, nehir kenarında. By the lake, göl kenarında. By the sea, deniz kenarında gibi. Next to the sea de diyebilirsiniz. Ama çok yaygın değil kullanılması. Yani bir şeyin yanında, kenarında derken by şeklinde kullanıyoruz. Normalde next to genelde yan yana olan şeyler için kullanılır. By ise yanında, yakınlarında dediğimiz şeyler için kullanılır. Arada böyle bir fark var. Kitap bunu vermemiş ama bunu bilmeniz faydanız olur. Demiş ki our house is by the sea. Dediğim gibi genelde by the sea diye kullanılır. Next to the sea demeyiz. Beside the sea de denilebilir. Aslında next to da denilebilir ama çok kullanılmıyor. By the sea şeklinde kullanıyoruz. Yani evimiz deniz kenarındadır demek. Sonrasında who is that man standing by the window? Stand ayakta durmak demek, kim duruyor demek anlamında. Pencerenin yanında duran bu adam kim demek? Who is that man? Bu adam kim? By the window, pencerenin yanında. If you feel cold, why don't you sit by the fire? Neden ateşin yanında oturmuyorsan, eğer oturmuyorsun? Why don't you, neden şunu yapmıyorsun ama gerçek bir soru değil, hani yapsana anlamında bir tekliften bahsederken kullanırız. If you feel cold, üşüyorsan neden ateşin yanında oturmuyorsun demek. By yanında, kenarında gibi düşünebilirsiniz. Under, bunu genelde bilirsiniz, muhtemelen çoğu kişi bilir bunu. Gördüğünüz gibi under the table, under a tree. Masanın altında, ağacın altında demek. The cat is under the table. The girl is standing under a tree. Burada cat is diye kullanıyor. Burada ise ayakta duruyor anlamında, yani duruyor anlamında kullanıyor. The girl is standing under a tree. The girl is under a tree de diyebilirsiniz. The tree de diyebilirsiniz, a tree de diyebilirsiniz. Fark etmez, bağlama bağlı. Herhangi bir ağaçtan bahsediyorsanız a tree, bildiğiniz bir ağaçtan bahsediyorsanız the tree şeklinde kullanırsınız. Sonrasında I'm wearing a jacket under my coat.
Montumun altına ceket giyiyorum demiş. Normalde bu şekilde de under'ı kullanabilirsiniz. Sadece bir nesnenin altında olarak düşünmeyin. Kıyafetlerinizin altına giydiğiniz şeylerden bahsederken de under kullanabilirsiniz. Sonrasında above and below. Bu biraz karışık gelebilir. Çünkü on da var, above da var. Bunu nasıl ayıracağız? A is above the line demiş. Higher than the line. Line çizgi. Higher daha yüksekte demek. On derseniz bir şeyin tam olarak üzerinde. Elinize bir kitap alın mesela. Üstüne bir şey koyun. Bir kalem koyun. O zaman on olur. Ama kalemi kitabın üzerinde tutarsanız eğer üstüne değdirmeden o zaman above diye kullanırsınız. Yani yukarısında anlamında kullanmış olursunuz. B'de ise B is below the line. Aynı şekilde yine kitabı tutun. Kalemi altına koyun değdirmeden o zaman below şeklinde olur. Yani lower, daha aşağıda demek. The pictures are above the shelves demiş. The shelves are below the pictures demiş. Şimdi normalde shelves dediği raflar, eğer ki kitaplar rafların üzerinde deseydi, yani şunlardan kitaplardan bahsetseydi on the shelves diyebilirdi. Ama resimlerden bahsediyor ve yukarısında anlamda kullandığı için o yüzden above the shelves diye kullanıyor. Bu ayrımı çözebilirseniz on ve above kısmını çok rahat halledebilirsiniz. Burada bu kadar vermiş. Kısacık özet geçelim, sonra egzersizleri yapalım. Anlamlarını söyleyeyim kelimelerin. Next to yanında demek. Yan yana demek. Beside da next to ile aynı anlamda yine yanında demek. Between arasında. Kitapta vermemiş, onu da söyleyeyim. Bir de between iki şeyin arasında demek. Bir de among var. Şuraya bir yere yazayım. Among diye kullanıyoruz. O da birden fazla şeyin arasında. Yani aslında be among diye kullanabilirsiniz. B is among A, E, C and D şeklinde kullanabilirsiniz. Yani B, A ve C'nin between iki kişinin arasında ama grubun arasında, ortasında anlamda kullanırsanız, yani ikiden fazla şeyin arasındaysa o zaman among şeklinde kullanır. Bunu kitapta vermiş. Belki ileriki ünitelerde verir. Emin değilim, şu anda hatırlayamıyorum. In front of önünde demek. Behind ise arkasında demek. Sonrasında burada tekrar opposite ve in front of'u vermiş. Opposite karşısında, in front of yine önünde demek. By önemliydi. Next to ile hemen hemen aynı anlamda yanında, yakınında anlamı katıyor. Bir de kenarında anlamı katıyordu. By the sea gibi, deniz kenarında demek gibi. Under altında demekti. Tam anlamıyla bir şeyin altında. Ama above ve below, above yukarısında, below aşağısında demek. Yani under için altında, below için aşağısında diye yazabilirsiniz. Şimdi bunları öğrenmişken nasıl cümle içerisinde kullanacakmışız ona bakalım egzersizlerde.
İlk egzersizde 6 kişi vermiş bize. Bunların kim kimin neresinde onu söyleyeceğiz. Çok zaman kaybedecek bir şey olacak ama yapalım yine de aklımıza kalmış olsun. Demiş ki Colin is standing. Stand ayakta duruyor demekti. Oturanlar için sitting diyor, ayakta duranlar için standing. Colin is standing behind Frank. Where is Colin? Colin is here and he is behind Frank. Frank is sitting. Nerede oturuyorsun Frank? Emma'nın neresinde? Next to diyebiliriz. Yanında oturuyor. Next to Emma veya beside da diyebilirsiniz tabii ki. Next to, beside veya by da diyebilirsiniz. By Emma. Üçü de kullanılabilir. Ama en çok yan yana oturan kişiler için next to diye kullanıyoruz. Emma is sitting Barbara. Emma Barbara'nın neresinde oturuyor? Siz söylemeye çalışın ben yazarken. In front of. Önünde oturuyor. Emma is sitting Donna and Frank demiş. İki kişiden bahsediyor. Donna ve Frank'in arasında oturuyor. Between diyeceğim. İki kişi olduğu için. Between Donna and Frank. Donna, where is Donna? Is sitting Emma'nın next to diyebiliriz. Emma'nın yanında oturuyor. Next to, beside veya by diye de kullanabiliyorsunuz. Şu an hepsini yazmayacağım. Az öncekinde yazmıştım çünkü. Frank is Colin. Colin'in neresinde? Tabii ki de siz söyleyin, ben yazayım. In front of. Frank is sitting in front of Colin. Alan is standing. Where are you Alan? Standing dediğine göre ayakta olması lazım. This is Alan. Alan is standing Donna. Donna'nın arkasında deriz. Nasıl diyorduk? Arkasında. Behind. Alan is standing behind Donna. Alan is standing solda oturuyor diyeceğiz sadece. On the left diye kullanırım. Solda derken on the left, sağda derken on the right. Barbara is standing. Nerede oturuyor? Ayakta duruyor. Nerede? Ortada. In the middle diye kullanırım. Pardon, bu yanlış bir yere gitti. Barbara is standing in the middle. Şöyle kullanıyoruz. Sadece ortada derken in the middle diye kullanıyorsunuz. İki kişinin arasında derken between kullanıyorsunuz. Bunu karıştırmayın lütfen. Şey de diyebilirdi. Barbara is standing between Alan and Colin de diyebilirdi. Kimlerin arasında olduğunu söylemediği için ortada anlamda kullandığı için in the middle şeklinde kullandı. Sonrasında alttaki resimlere bakalım. Bunları tamamlayalım. Hem cümlelerin anlamlarını da görmüş olalım. The cat is under the table. Bunu biliyorduk. It's under the table. Tree var, house var. There is a big tree. There is var demek. There is a big tree. Ne derim buna? Evin neresinde? Behind the house. There is a big tree behind the house. Plane. The plane is flying.
Bulutlar aşağıda kalmış. Uçak bulutların yukarısında, üstünde. On derseniz bulutlar bitişik gibi olmuş olur. O yüzden above diye kullanacağız. The plane is flying above. Above the clouds. Sonrasında she is standing, neresinde oturuyor? Ayakta duruyor. In front of the piano diyebiliriz. Önce çekmem lazım sanırım. She is standing in front of. Bundan sonrasını yazmasam artık kelimeleri biliyorsunuz muhtemelen, sadece söyleyeyim. The cinema is, sinema neredesin? On the right diye kullanabiliriz. The cinema is on the right. Sağda. She is sitting in front of the phone diyebiliriz. Telefonun önünde oturuyor. Ya da next to the phone da diyebiliriz. Yanında oturuyor da diyebiliriz. Nasıl baktığınıza bağlı. Bana önündeymiş gibi geldi ama yanında diye de kullanılabilir. The switch is window'un aşağısında kalıyor. O yüzden the switch is below the window şeklinde kullanıyorum. Bunu yazayım. Çok belki karşınıza çıkmamıştır. Yazışını unutmayın diye. Below the window diye yaptım. The cupboard is, cupboard üstünde. Cupboard dediği dolap, sink dediği de tezgah. Tezgahın üstünde, yukarısına demek. Üstünde demeyelim, yukarısına demek aslında. O yüzden above the sink diye kullanıyorum. Bu below'du, bu da above şeklinde. There are some shoes under the bed derim. Yatağın altında çünkü. The plant is blah blah the piano. Piyanonun hemen yanında, yan yanalar. O yüzden next to the piano diye kullanabilirim. Paul is sitting. Where are you, Paul? Piyanonun neresinde oturuyor? Karşısında oturuyor. Bunu yazacağım. Paul is sitting opposite. Opposite to Fiona diye kullanıyorum. In Britain people drive. Britain yani İngiltere'de insanlar soldan giderler, soldan sürerler. O yüzden in Britain people drive on the left diye kullanıyorum. Bu bu kadar. Sonuncu egzersizde ise yine bir cadde vermiş. Supermarket, post office, theater, bookshop, bank, fountain gibi kelimeler vermiş. Kim yani ne, neyin neresinde ona bakacağız. Aslında şöyle söylemiş. Next to olan bir şey söyle, in front of olan bir şey söyle demiş. Biz onları bulmaya çalışalım. The bank is next to the bookshop demiş. Next to bookshop. Where the bank is here, bookshop is here. It's next to the bookshop. Yani yanında. In front of. Ne neyin önündedir? Şurada bir fountain görüyorum ve theater görüyorum. Hemen cümlemizi kullanalım. Ha, kendisi zaten burada vermiş. The fountain. Fıskiye demek burada. Is diye kullanıyorum. Fiili unutmayın sakın. Is in front of the theater diye yapabilirsiniz. The fountain is in front of the theater. Üçte ise opposite olan bir şey bulacağız. Yani karşısında olan bir şey bulacağız. Paul's office diyebilirim mesela. Paul'un ofisi. Paul's office is opposite the theater diye kullanıyorum. Tiyatronun karşısında. Next to olan iki şey supermarket and bookshop. Next to'dur, yan yanadır. The bookshop. Diğerlerini de kullanabilirsiniz. Ben sadece bir tanesini kullanıyorum. Is next to the supermarket. Dikkat edin, hep the'lar the'lar var. Burada sadece Paul's office dediğim için, bir possessive kullandığım için the kullanmıyorum. Ama hep bunlarda the bank, the bookshop, burada da kullandık. The fountain, kendisi başta yazdığı için yazmadım. The theater diyorum. Bu isimlerden önce ya bir a ya bir the kullanmanız gerekiyor. Burada neden a kullanmıyoruz? Çünkü burada bir tane tiyatro var. Dünyadaki herhangi bir tiyatrodan bahsetmiyorum. O yüzden the şeklinde kullanıyorum. Bunlara kesinlikle dikkat etmeye. Dörtte ise above istemiş. Ne neyin üstünde? For example, Paul's office is above the bookshop diyebiliriz. Onun yukarısında. Paul's office is diyorum yine. Above. Yine the'sı var, dikkat edin. Above the bookshop. Kitapçı demek bu arada bookshop. Muhtemelen tahmin etmişsinizdir. And between. İki şeyin arasında olan bir şeyden bahsedeceğiz. Bookshop is diye yapabilir mesela. The bookshop diyelim ona. The bookshop is between the supermarket and de kullanmam gerekiyor. Onun ve onun arasında diye, and the bank. Konu bu kadar. Zor değil sanırım. Yani çok bir gramer konusu gibi değil. Sadece kelimeleri biliyor olmanız gerekiyor. Bir de dikkat edin. Dediğim gibi is standing mi, is sitting mi, yoksa sadece am is are yapısı mı kullanacağız? Nasıl cümle kurduğunuzu da bilmeye çalışın. Bu kelimelerle gidip egzersiz çözmeye falan çalışmayın ama kendiniz yapın mesela. Dediğim gibi ilk başta dersin başında kalemleri, silgileri alın elinize. Şu şunun şurasındadır, burasındadır diye kendi kendinize söylemeye çalışın. Bu şekilde daha çok aklınızda kalacaktır. Bir sonraki ünite çok daha önemli bile olabilir. Daha fazlası var çünkü. Up, over, through, through mesela çok karıştırılır. On'lar, off'lar, up, down belki bilirsiniz ama şu through'yu, round'u kesinlikle öğrenmeniz lazım. Along aynı şekilde veya across. Bir sonraki derste bunlara bakacağız. Şimdilik bu kadar. Dersi beğendiyseniz videoma like atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Videoların tamamına ulaşmak için, bazıları katılı özel çünkü videoların, kanalıma üye olarak 2 euro gibi bir ücreti var. 2 ve 5 euro diye değişiyor. Kanalıma üye olarak hem bana destek olmuş olursunuz videoların devamının gelmesi için, hem de diğer tüm videolara erişebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.